Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kelime oyunu oynayacağız. Dedemle hayvan adlarını yazacağız. Aslan yazalım önce. Aslan yazdık arkadaşlar. Sizce aslan hangi takımın hayvanıdır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, kaplan yazdım. İkinci soru. Kaplan hangi takım kaplanın kendi hayvanları olduğunu düşünmektedir? Bunu da yorumlara yazın. Arkadaşlar, kedi. Tabii bunu ayırdım. Kedi hiçbir yere, hiçbir takımın hayvanı değildir. Arkadaşlar, dana yazdık ve dana sayesinde kediyi buraya çekebildik. Arkadaşlar, maymun, bunu ayrı yazmak zorunda kaldım. En sevdikleri şey muz. Hızlıca it de yazabildik, at da yazabildik. İt bu, at da bu. Tamam. Arkadaşlar, leylek yazdık. Maymunu biraz da öbür tarafa çektim. Arkadaşlar, burada iyi ki maymunun başı biraz daha uzun değil. Yoksa haç oluyordu. Jaguar yazdık. Arkadaşlar, boğa da yazdık. Maymun büyüttü buraları kendi kısmına. Bravo maymun. Arkadaşlar, deve de oldu. Bakın, dedem orada bana harfleri seçiyor. Ben burada yazıyorum. Deve E olmuş arkadaşlar. Ben düzelteyim. Arkadaşlar, deveyi düzelttim. Arkadaşlar, örümcek oldu. Böyle mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca biraz ıslandı. Sonra güneş çıktı, örümcek ısındı. Ve mini minnacık örümcek yine duvara tırmandı. Arkadaşlar, tazı. Anneanne, marketten geldim. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, anneannemi marketten hoş geldin deyin. Dede, ne buldun?
Çita.
Çita. Arkadaşlar, Tazı'nın doğum günü bugün. Doğum gününe sadece çita geldi. Aga be. Ne buldun dede? 2 saattir bütün kartlara bakıyorsun.
Kaplanın orada.
Arkadaşlar, bakın. Sülük. Sülük. Sülük diyorum, sülün sülün. Bakın arkadaşlar. Kartlar size bay bay diyor. Bay bay. Dede, bay bay de.
Bay bay.
Anneanne, bay bay de.
Bay bay.